Anılar iyi de acı anılar hiç dinmeyen bir sızı yüreğinizde. Cağaloğlu'nda yayın evindeyim. Sene yanılmıyorsam doksan altı doksan yedi yılları. Rahmetli Ahmet Kekeç de yanımda. Çok sık misafir geliyor ve saatler süren sohbetler yapıyoruz yayın evinde. Bazen kahkahalarımız evren pasajının her katından duyulurcasına coşkulu ve keyifli. Bir gün yine benim tanımadığım ama Ahmet Kekeç'in bir arkadaşı geldi yayın evine. Mehmet Nuri Bey. Çok beyefendi, yaşça bizden büyük olsa da saygılı ve çok sakin görünüşlü birisi. Uzun uzun sohbet ettik ve akşama doğru yanından hiç eksik etmediği çantasını alıp gitti. O gittikten sonra rahmetli Ahmet Kekeç ile Mehmet Nuri Bey'i konuştuk. Hukuk fakültesi son sınıftan dersler olduğu için mezun olamamış, evli, iki çocuğu olan bir arkadaş. Bir avukatın yanında çalışıyormuş ve evinin ihtiyacını oradan aldığı para ile görmeye çalışıyormuş. Onu da alabilirse. Düzenli bir para alamadığı için maddi olarak büyük sıkıntılar içerisindeymiş. Çok sıkıntılı ve çok üzücü bir yaşam içerisinde kıvranıp duruyormuş kısacası. Mehmet Nuri Bey daha sonra sık sık yayın evine gelip gitmeye başladı. Rahmetli Ahmet Kekeç'in yayın evinde olmadığında da geliyor, saatlerce dertleşiyorduk. Bir gün yine geldi. Morali sıfır, canı burnunda. Ağabey gel senle vaktin varsa Sultanahmet köftecisine köfte yemeye gidelim dedim. Olur dedi. Yayın evi Cağaloğlu yokuşunda. Sultanahmet köftecisine gitmek için beraber yürümeye başladık yokuşu. Birden durdu yokuş tırmanırken. Bir baktım gözlüğünü çıkarmış, gözlerinden sicim gibi yaşlar süzülüyor. Ne yapacağımı, ne diyeceğimi şaşırdım.
Belliydi. Çok sıkıntılıydı o gün ve konuşurken dalıp dalıp gidiyordu. Benim şaşkınlığım arasında ben bir şey sormadan o konuşmaya başladı. Sami Bey, ben hayatta hiçbir şeyi başaramadım. Ben adam gibi bir baba olmayı bile başaramadım. Hıçkırıyor. Hıçkırıktan sözlerini tamamlayamıyor. Kesik kesik konuşuyordu. Donup kalmıştım. Ne diyeceğimi de şaşırmıştım. Ve şaşkınlıkla sadece onu dinliyordum yokuşun ortasında. Dün sınıfta çocuklara öğretmeni dergi vermiş. Her çocuğa verince benim oğlum da almaya gitmiş. Benim oğluma vermemiş. Neden biliyor musun? Derginin fiyatı bir T L'ymiş. Öğretmen ilkokul birinci sınıftaki çocuğuma tüm çocukların içinde siz fakirsiniz, veremezsiniz parasını demiş. Çocuğum eve ağlayarak gelmiş. Akşam eve gittiğimde bana, baba biz çok mu fakiriz de öğretmenim sınıfta herkese dergi verdi. Bana fakirsiniz diye vermedi dedi. Ben oğluma bir T L'lik dergiyi bile alamayacak, onun arkadaşlar için de gururunun kırılmasına neden olan bir babayım. Ne diyeceğimi şaşırdım. Sadece senin nasıl bir baba olduğun değil ağabey sorun. O çocukların öğretmeni öğretmen olmuş ama insan olamamış. Senin kusurun değil ağabey diyebildim. Yürüdük birlikte ve köftelerimizi yedik ama o gün o köfte yerine taş yedik sanki. Aradan az bir zaman geçti. O an içimde öyle bir sızı oldu ki çok imkanım geniş olmasa da aradım kendisini, yayın evine çağırdım. Ona bir nebze de olsa destek olur diye bir dosya verdim. Yayını hazırlaması, editörlüğünü yapması için. Kısmi de bir miktar ödeme yaptım. Memnun oldu, teşekkür etti ve gitti. Aradan zaman geçti. Dosyayı söz verdiği tarihte getirmedi. Aradım. Özür diledi. Bazı sorunları olduğunu, o sebeple geciktirdiğini söyledi. Benim yayın evinde bulunmadığım bir gün yayın evine gelmiş, dosyayı teslim etmiş ve vakti olmadığını söyleyerek beni beklemeden gitmiş.
Sanırım dosya geldikten on beş yirmi gün sonraydı. Yayın evinde dizgi işleri yapan Ahmet Kekeci'nin arkadaşı Mahmut geldi. Yayın evinde yalnızdım. Mahmut'la işlerimiz üzerine konuştuk. Dün sana uğrayacaktım Sami Bey. Bir arkadaşımızın cenazesi vardı, gelemedim deyince başsağlığı dileyerek tanıdığımız birisi mi diye sordum. Yok, sen tanımazsın sanırım. Ahmet iyi tanırdı. Bir avukatın ofisinde çalışıyordu. Ofiste kendini asmış. Avukat da şehir dışındaymış, ofiste üç gün asılı kalmış. Avukat dönünce ofiste asılı halde cesediyle karşılaşmış. Aklıma bir şey gelmedi o an. Sadece büyük bir üzüntüyle Mahmut'un anlattıklarını dinliyorum. İki de çocuğu vardı. Daha küçükler. Hukuk fakültesinden son sınıfta dersleri kaldığı için mezun olamadıydı. Çok sıkıntılar içerisindeydi demesiyle elimdeki kalem düştü. Gözlerim yuvalarından fırlayacak gibi oldu o an. Kalbim durdu sanki. Mahmut diye bağırdığımı hatırlıyorum. Kim bu? Adı ne? Mahmut tepkime çok şaşırmıştı. Tanıdığını sanmıyorum, Mehmet Nuri isminde bir arkadaşımız. Of diyerek bir külçe gibi yığılıp kaldığım koltuğa o ismi duyduğumda. Evet, ben çocuğuma bir liralık dergiyi dahi alamayan bir babayım diye gözyaşlarına şahit olduğum beyefendi, saygılı ve iki evladın babası Mehmet Nuri abi alıp gitmişti başını bu fani dünyadan. Bugün içimde bir sıkıntı, bir keyifsizlik vardı. Bu anım aklıma düştü bugün. Bundan olsa gerek sizlerle paylaşmak istedim. Allah'ım günahlarını affetsin.